Merhaba, Mehmet Nihat Dinçbal, Beyin Sinir Cerrahisi Uzmanı, T M V F L Yönetim Kurulu'ndayım. Şimdi sizlere bugün e, kalpten bahsetmek istiyorum. Ba-, kalbimiz hakikaten önemli organımız. Durduğu zaman hayat da duruyor. Ve insan daha hücreler halinde oluşmaya başlarken kalp de oluşmaya başlıyor. Daha ilk hayatın ilk döneminde ana rahmindeyken kalp de oluşmaya başlıyor ve sizle beraber bütün ömrünüz boyunca çalışıyor, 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 çalışıyor. Şimdi durmasaydı da hayatta bitmiş oluyor tabii ki. Kalp enteresan bir organ, esasında bir pompa. Kendine ait içinden dünya kadar kan geçiyor ama o kandan hiç istifadesi yok. Bu kadar kan geçmesine rağmen nasıl kansız kalıyor da enfarktüs geçiriyor? Çünkü kendi besleyen ayrı damarları var. O damarları tıkanıyor. Kendinden çıkan damarlarından kendine gören, geri dönen koroner damarlarla besleniyor ve bunlar tıkandığı zaman da enfarktüs geçiriyor ve sonuçta da ölüme kadar gidebiliyor. Biz işte kırk yaş üzeri grubun, bu ligdeki kırk yaş üzeri grubun en büyük riski bu. Çünkü zaten spor yapmışız. Kalplerimiz normal diğer insanlara göre daha büyük, daha kapasiteli, daha fazla ka-, kalp kası var ve dolayısıyla da daha kolay kalp krizi geçirebiliyoruz. Çünkü damarlar aynı fakat kalbin hacmi büyük. Daha kolay kalp krizi geçirip ve diğer insanlar gibi de olamıyoruz. Hemen ölü veriyoruz. O yüzden kalbimiz çok önemli. Bunun için öncelikle daha önceden bir check-up'tan, bir kalp deneyinden geçmemiz, mutlaka bir treadmill dediğimiz bir eforlu E K G gibi kalbin ritmini, kalbin ritim bozukluğu varsa onun tedavisi, yoksa kalbin kapasitesi, bunlarla ilgili şeyleri mutlaka bir dahiliye veya kardiyologla halletmemiz gerekiyor.